Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Kasım ayındaki en uygun otomatik şanzımanlı araç hakkında olacak ve bu aracın kampanyaları, teknik özellikleri sizlere kısaca bilgiler vereceğim. Bakalım bu aracımız hangisi? Evet arkadaşlar, bu aracımız Hyundai'den Hyundai i on bir sıfır M P I beş ileri otomatik şanzımanlı jump paket donanımına sahip aracımız. İlk önce arkadaşlar bu aracımızın sizlere fiyatını söylemek istiyorum. Fiyatını söyledikten sonra teknik özelliklerine şöylece bir göz atacağız arkadaşlar. Aracımız otomatik şanzımanlı yüz seksen beş bin elli üç T L'lik fiyatıyla sizlerin beğenisine sunuluyor. Bu araç için bir de kampanya var arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim. elli bin liraya on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz fırsatıyla da bu aracı satın alabiliyorsunuz. Aracımız bir sıfırlık bir motora sahip, altmış yedi beygirlik bir gücü ve doksan altı Newton metrelik bir torku var. Sıfırdan yüze on yedi nokta üç saniyede bu aracımız hızlanıyor. on iki valflik aracımız beş ileri otomatik şanzımanla geliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak şehir içinde beş nokta dört, şehir dışında dört nokta altı, ortalama dört nokta dokuz litrelik bir yakıt tüketimi var. Evet arkadaşlar, aracımızın bagaj hacmi iki yüz elli iki litre. Bagaj hacmi düşük arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Bagaj bence çok önemli. Ama dediğim gibi şehir içinde bu aracı kullanabilirsiniz. Donanımına bakacak olursak aracımız jump donanımına sahip. A B S'miz, E B D'miz, B A S'miz, E S P'miz, T C S gibi birçok güvenlik donanımı bulunuyor. Sürücü ve yolcu hava yastıklarımız bu araçta bulunuyor. Yokuş kalkış desteğimiz var. Kumaş koltuklarımız, sürücü koltuğu yükseklik ayarlı, yükseklik ayarlanabilir direksiyonda bu araçta bulunuyor. Elektrikli ön ve arka camlar, otomatik yanan farlar, manuel klima, direksiyondan kumanda edilebilir bir multimedya, harita okuma lambası, bagaj içi aydınlatma, Bluetooth bağlantısı, üç nokta sekiz monokrom ekranlı ses sistemi de bulunuyor. Gösterge ekranımız üç nokta beş inçlik klasik ekran arkadaşlar. Aracımız on dörtlük jantlarla geliyor. Elektrik ve ısıtmalı yan aynalarımız var. Gövde rengi yan aynalarımız mevcut. Halojen bir aydınlatmamız bu araçta bulunuyor. Gündüz sürüş ve ön farlarımız halojen. Evet arkadaşlar, aracımızın özellikleri bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz bu araç hakkında? Bu aracı alır mısınız? Fiyatı vesaire şu anda en uygun otomatik şanzımanla alabileceğiniz bir araç bu arkadaşlar ve kampanyası da var. Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Oradan ayrıntılarıyla konuşalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Kasım ayı en uygun otomatik şanzımanlı araç fiyatları ve kampanyalar hakkında sizlere bilgiler verdim. Teknik özelliklerini anlattım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.